Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Güngör. Sizlere İstanbul'un Bahçelievler semtinden sesleniyoruz efendim. Neredeyiz? Visal Psikoloji'de ve kurucu ortaklardan Saliha Can Üstün'le birlikteyiz. İsterseniz onu biraz tanıyalım. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Saliha Can Üstün, bireysel yetişkin terapisiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda ekstra ilgi alanım da evlilik ve çift terapisi ve cinsel terapi eğitimlerinden danışanlarımıza yardımcı oluyoruz. Visal Psikoloji kurucu ortaklarındayım. Bu şekilde bugün sizi burada ağırlıyoruz.
Çok memnun olduk efendim. Çok güzel, çok hoş bir enerji var. Zaten içeriye gelir gelmez de o dinginlik üstümüze oturdu diyebiliriz. Peki nasıl oldu buranın açılma hikayesi?
Biz üç ortak burayı kurmaya karar verdik ama bir fikir babamız var. Uzman psikolog Amine Altındağ Öztürk. Kendisi kurumumuzda çocuk terapistliği görevini üstlenmektedir. Fikir ondan çıktı, bizleri yüreklendirdi. Zaten takdir edersiniz ki böyle işlerde bir lider gerekir. O fikri verdi, bizi motive etti, yola koyduk. Doğru zamanmış, Allah'ın yardımıyla böyle bir şey kurulması başarılı oldu.
Selam olsun o zaman buradan ona da. Peki buraya gelen danışanları neler bekliyor?
Danışanlarımızı bir kere çok farklı hizmet alanlarıyla karşılıyoruz. Bireysel yetişkin terapimiz var. Çocuklarla alakalı oyun terapisi odamız, konu terapisi terapisi hizmetimiz var. Hakeza danışmanlık hizmetlerinin yanında biz biraz nacizane kendi meslektaşlarımıza ve öğrencilerimize de kapılarımızı açıyoruz ve onları sahada desteklemek adına çalışmalarda bulunuyoruz. Biz mezun olduğumuz üniversitenin ilk mezunlarıydık ve bizim üst sınıfımız yoktu. O yüzden çok böyle rehberlik eden öncü örneklere ihtiyacımız oldu. İnşallah bu ihtiyacımızı diğer öğrenci kardeşlerimizle gerçekleştireceğiz bu bünyemizde.
O kadar güzel ifade ediyorsunuz ki kendinize. Dalıp gidiyorum, fark ettiniz mi efendim? Çok hoş gerçekten. Danışanlarınızın da çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Peki hizmetlerinizi saydık aslında.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Geçen ayda Tolstoy'un bir sözünü okudum. İnsanları fiziksel olarak ameliyat edebilmek için uyutmak, ruhsal olarak ameliyat edebilmek için de uyandırmak gerekir diye. Bu sözü beni gerçekten çok etkiledi. Buraya gelen danışanlarımıza aslında yapmış olduğumuz şey bir içgörü kazandırmak, onların kalp gözlerini açmak. Yaptığımız şey sadece rehberlik, aşamalardan kendileri geçiyorlar, çabayı onlar veriyorlar ve başarıyı onlar sağlıyorlar. Sadece biz onların yanlarında yer alıyoruz ve onları motive ediyoruz. Doğru bakış açılarını sağlamayı, görmelerini çaba gösteriyoruz. Yaptığımız şey bu aslında, çok da bir şey değil.
Ben de çok etkilendim gerçekten. Buraya gelenler, tekrar ediyorum, çok şanslılar. Nasıl ulaşabilir izleyenlerimiz?
Visal Psikoloji Instagram hesabından yaptığımız hizmetleri takip edebilirler. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Sizi ağırlamaktan çok mutluluk duyduk.
Sağ olun efendim, bizler de. Sizlere İstanbul'un Bahçeli Evler ilçesinden seslendik efendim. Saliha Can Üstün'le birlikteydik. Eğer yolunuz düşerse mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.